Rabbim, sen her şeyin sahibisin. Gizlinin ve aşikarın bilgisi yalnızca sendedir. Ey arşın ve kürsinin Rabbi, güç ve kuvvet yalnızca sanadır. Bizleri imanında sebat eden, hakikati ayakta tutan kullarından eyle. Dünyayı zulümle karartanların, mazlumların ahıyla yükselen feryatlarını işitmeyenlerin oyunlarını boz. Rabbim, kalplerimize cesaret, dilimize hikmet, amellerimize ihlas ver. Bize öyle bir iman lütfet ki, dünya malı ve şöhreti bizi yoldan çıkaramasın. Karanlığı aydınlatan bir nur gibi, hakikati haykıran bir ses gibi bizleri dirilt. Fitne ve fesatla hükmetmek isteyen derin güçlerin tuzaklarını başlarına geçir, tahtlarını yerle bir eyle. Onların planlarını boşa çıkar, sinsiliklerini kendi felaketlerine dönüştür. Rabbim, sen ki kullarını asla zelil etmezsin. Bizi de bu zalim düzen karşısında dimdik duran bir ümmet eyle. Kalbimize sadakat, yolumuza istikamet ver. Zulümle hükmedenlere karşı hakkı savunmayı, mazlumun sesi olmayı bizlere nasip et.